Ergün Diler Takvim Gazetesi, Big Chef. Türkiye çok eskilere dayanan devlet anlayışına, işleyişine sahiptir. Çok kez görünmeyen ilişkilere bir şekilde tanıklık ettim. Her defasında da şaşırdım. Durum dün de bugün de böyle. İç içe geçmiş, asla ve kata yan yana gelmeyecek insanlar diye tarif ettiğiniz pek çok yakınlık sizi şaşırtabilir. Türkiye gibi değişkenlerin çok olduğu coğrafyalarda bu doğaldır. Sadece pek bilinmez. İsimler, yakınlıklar ve derin güçlere uzanan yol haritası çok kez ıskalanır. Sanırım bugünlerde bunun pek fazla örneği yaşanmakta. Ancak yine biz göremiyoruz. Atatürk sonrasına bir bakın. Okullarda yok, derslerde yok, kitaplarda yok. Yine bir bakın. Neden bizde Cumhurbaşkanlığı seçimleri çok sıkıntılı geçiyor? Başına silah dayanan adayı da, e-mıhtıra verilen adayı da gördük. Bunlar neden oluyordu? Arkada olan biten gerçekte neydi? Kim kimin bileğini bükmeye çalışıyordu? Bunlar anlaşılmadığı sürece sandığa gitmenin, oy kullanmanın pek bir anlamı yok sanırım. Tabii bu benim fikrim. İçinden geçtiğimiz şu günlerde daha önce pek alışık olmadığımız düzeyde bir siyasi mühendislik yapılmakta. Çok kişi olan biteni anlamıyor. İç içe geçmiş pek çok küp var. Sonunda ortaya neyin çıkacağının hesaplanması gerekmekte. Oyunu kim kuruyor, nasıl kuruyor sorusunun cevabının da bulunması şart. Gergin olan iklim daha da sertleştirmemek için isimlere girmiyorum. Girmenin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama hepsi verilen görevleri eksiksiz yerine getirmek için sahada. Sahne önünde rol alan en önemli oyunculardan biri kesinlikle Kemal Bey. CHP lideri olarak hiç asılmadığı kadar seçimlere asılıyor. Aday olmak için ilk kez bu kadar öne çıkıyordu. Neden? Bilmiyoruz. Daha önce bunu neden yapmadı? Yine bilmiyoruz. Kemal Bey Amerika Birleşik Devletleri'nde 8 saat ortadan kaybolduğunda araçtan telefonunla uzun süre kimlerle görüştü? Ne konuştu bilmiyoruz. Hamburger yemenin dışındaki konuşma trafiğinde kimler vardı? Çıt yok. Peki Kemal Bey Londra'ya gitti, servis edilen kontrollü fotoğraflar dışında kimlerle bir araya geldi? Bilgi paylaşılmadı. Peki asıl meseleye gelelim. Kemal Bey Almanya'ya gitti. Hesap edemediği oldu.
İmamoğlu için karar çıktı. Dönmek zorunda kaldı. Sanırım Alman Cumhurbaşkanı ile bir araya gelecekti. 12 önemli isimle de oturacaktı. Peki CHP liderinin Almanya ziyareti yarıda kalmasaydı oradaki ilişkileri, trafiği kimin düzenlediğini öğrenebilecek miydik? Bu konuda bir paylaşım yapılacak mıydı? Sanırım hayır. Oysa Kemal Bey ile Meral Hanım'ın arasında bir daha düzelme ihtimalini ortadan kaldıracak bir isim orada görev alacaktı. Çok önemli, etkili büyük bir çevresi olan Almanya'da yaşayan birisi. Orada okuyup orada büyümüştü. Detay vermek istemiyorum. Ortada bir suç, hata da yok. Sadece Kemal Bey'in tercih ettiği arkadaşının altılı masayı rahatsız edeceği siyasi tercihlerinden belliydi. En azından İYİ Parti bunu taşımak istemezdi. Konu uzun ve oldukça derin. Girmek de istemiyorum. Devam edelim. Olan bitene uzaktan ve küresel mercekte bakmaya devam edelim. AK Parti, eğilimleri bünyesinde barındıran bir oluşumdu. En zayıf halka kuruluşta Erdoğan'dı. Kuranların fikri böyleydi. AK Parti kurulmadan bir öncesi vardı. Hafızam beni yanıltmıyorsa Fazilet'in ele geçirilmesi gündeme geldi. Abdullah Gül genel başkanlık yarışına gitmişti ama Erbakan'ın müdahalesiyle Recai Kutan seçilmişti. Erbakan neden müdahil oluyordu? Neden Gül'ün önünü kesiyordu? Çünkü ayrı ayrı eksenleri paylaşıyorlardı. Muhafazakar olmaları aynı ritimde olduklarını göstermezdi. İngiltere ile ilişkileri iyi olan Gül, Avrupa ile ilişkileri iyi olan Erbakan tarafından durduruluyordu. AK Parti filizleniyor, seçimlere giriyor ancak Erdoğan yasaklıydı. Yani kurgu tıkır tıkır işliyordu. Peki Erdoğan'ın siyasi yasağını bitiren, önünü açan kim oluyordu? Evet, CHP. Peki neden? Erdoğan'a çok yakın oldukları için değil, Gül'e çok uzak oldukları için. Zaten yasak kalkınca Erdoğan başbakan oluyor. Cumhurbaşkanlığına kadar gidiyor, pek çok badire atlatıyordu. Durdurulamıyordu. Kuruluştaki isimlerin pek çoğuysa tasfiye ediliyordu. Bir bakın isterseniz. Deniz Bey CHP lideriydi ve küresel ekole karşıydı. Erdoğan'a yakın durmasını, yardıma koşmasının nedeni buydu.
Sonra bedelini ödedi, tasfiye edildi. Yerine gelen Kemal Kılıçdaroğlu. Deniz Bey'in CHP'sini bitirdi, sildi, attı. Büyük dönüşüm gerçekleştirdi. Kendisi bilmese de uzun vadeli bir plan devredeydi. Erdoğan kendi partisiyle ters düşüyor, başka bir noktaya konumlanıyor. CHP'de başkalaşıyordu. AK Parti'den kopanlarla, yeni kurulanlarla ve yeni CHP ile yeni bir ittifak oluşturuyordu. Hemen hemen hepsi küresel ekole yakındı. Karşılarındaysa Erdoğan'la Bahçeli vardı. Yani Erdoğan'a jest yapan CHP'nin yerinde yerler esiyordu. Deniz Bey'in CHP'sinin Gül'e olan tavrını hatırlayın. Çok mesafeli, çok soğuktu. Oysa Kemal Bey'le birlikte masaların kurulmasının önünü açıyordu. AK Parti iş başına geldiğinde ekonomide ve dış politikada temeli Gül atıyordu. Erdoğan sonra bunu değiştiriyor, partisini de geri alıyordu. Türkiye'ye gelen kaynağının, paranın adresi Londra'ydı. Hepsi de Avrupa Birliği taraftarıydı. Daha sonra Avrupa Birliği ile Erdoğan arasına sorunlar girecek ve yollar ayrılacaktı. Yani eski AK Parti ile şimdiki altılı masa arasında pek fark yoktu. Hepsi küresel bakış açısına inanan, ortak politikaları savunan isimlerdi. Erdoğan Avrupa Birliği'nden uzaklaşınca orduyla yakınlaşıyor. Çıplak gözle görülebilen ilk adım buydu. Gelinen noktadaysa denge sarsılmadan devam ediyor. Mesela Osman Kavala'ya ağır ceza veren de, tahıl koridorunu açan da bugünkü Türkiye'ydi. Hatta Avrupa'yı çökertebilecek göç dalgasını durduran da. Avrupa Birliği ya da altılı masa Türkiye üzerinden sınırını Irak'a kadar, Basra'ya kadar taşımak istiyor. Ancak masanın kendi içindeki sorunları büyük. Dağıldı dağılacak. Kemal Bey'in dün gazetecilere hiç endişe etmeyin, altılı masa kararlılıkla, azimle yoluna devam edecek. Elbette farklı gündemler var. Her bir gündemi topladığımızda konuşarak bir karar vereceğiz. Vereceğimiz karar da altılı masanın kararı olacak diye konuşması içerideki sorunu yeterince anlatamıyordu. Almanya'nın ağır bastığı masaya itiraz masanın içinden geliyordu. Bu sanıldığından çok daha büyük bir kırılmaydı. İmamoğlu'na ceza gelirse ne olur, gelmezse ne olur gibi iki önemli soru masanın ortasında durmaktaydı.
Bu konuda 6 partinin aynı cevabı yoktur. Her şartta masa karışacaktır. Asıl masada ayakta kalanın ne yapacağı önemlidir. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.